Hepinize merhaba. Bu videoda Hayat Bilgisi Kahramanı kitabının ikinci bölümünü okuyacağız. Hadi başlayalım. Kızgın bir şekilde sıradan kalktı ve Ayşe'nin yanına giderek "Ayşin, sen ve arkadaşlarının neden böyle muhalefet insanları olduğunu biliyorum" dedi. Selim, İlkay ve Ayşin hep birazdan alay eder gibi "Nedenmiş?" diye sordular. Esra, "Boşluktan ve tembellikten dolayı elinizden daha fazlası gelmiyor. En iyi bildiğiniz iş konuşmak, konuşmak, konuşmak" dedi. Esra'nın bu haklı çıkışına Ayça destek verdi. Ee, çalışıp üretmeyen insanın en iyi yapacağı şey çalışıp üreten insanlarla uğraşmaktır dedi. Melike, meyve veren ağaç taşlanır diyerek durumu özetleyebiliriz. Uğraşmayın onlarla arkadaşlarım. Haydi yerimize oturalım dedi. İlkay, Selim ve Ayşin öylece kala kalmışlardı. Ne cevap vereceklerini bilemeyip yerlerine geçtiler. İlkay, Selim ve Ayşin'e yaklaşın yanıma der gibi bir el işareti yaptı. Kafa kafaya verdiler. Sinsi sinsi gülüp Melike ve arkadaşlarına bakıyor, bir şeyler konuşuyorlardı. Melike ise hiç oralı değildi. Sessizce kitabını açıp öğretmeninin derse gelmesini beklemeye başladı. İlkay ve karşıtlar grubu üyeleri oturdukları yerden kalkıp onun yanına geldiler. Sınıfta inanılmaz bir sessizlik oldu birden. Çünkü herkes İlkay'ın terslikler yaratmaktan hoşlandığını biliyordu. Melike de ona pabuç bırakacak bir kız değildi. Heyecanlı bir çizgi film izlercesine bütün gözler Melike ve İlkay'ın üzerine odaklandı. İlk hamle İlkay'dan geldi. Melike, kalıbımı basarım, bu seçimlerde sonuncu olacaksın dedi. Evet, olabilirim ama unutma ki birinci de olabilirim dedi Melike. İlkay, benim içimden bir ses kesinlikle sonuncu olacağını söylüyor desem deyince Melike ve arkadaşları kahkahayla gülmeye başladılar. Demek içindeki ses düşünüyor ve tahminlerde bulunuyor ha? Hem de Melike hakkında dedi Esra. Ayça da dayanamayıp lafa karıştı. Hayırdır karşıtlar grubu, siz bu seçimlere neden bu kadar ilgileniyorsunuz? Hani seçime karşıydınız diye sordu. İlkay heyecanlanmış, hatta sinirlenmişti. Ama bir an için ne diyeceğini şaşırdı. Hım, ee, şey diye gevelemeye başladı. Bu durum tüm sınıfın gülmesine neden oldu. İlkay iyice afalladı. Ayşin İlkay'ı dürtüyor. Kendine gel, baksana herkes bize gülüyor. Bir şey söylesene, haydi diyerek çimdikliyordu. Ama tüm çabaları boşunaydı. İlkay'ın kendine gelmeye niyeti yoktu. Sınıftakilerin de gülmeyi bırakmaya niyeti yoktu. Ayşin tam yeter susun diye bağıracaktı ki öğretmenleri içeri girdi. İlkay bunun farkında değildi. Kapının açılmasıyla havaya zıplaması bir oldu. Birinci olamazsın çünkü seçimlerde ben de aday olacağım diye bağırdı. Öğretmenleri şaşkınlık içindeydi. Kapıya sırtı dönük olan İlkay hala öğretmenlerinin geldiğini fark etmemişti.
Sınıftakilerin susmuş oluşuna sinirlenen İlkay, "Hayırdır, çok mu garip? Az önce karga gibi gak gak gülüyordunuz. Şimdi ne oldu? Çok mu garibinize gitti? Başkanlığa ben de adayım. Öğretmenim de duysun. Herkes duysun," dedi ve hızla yerine oturmak için döndüğünde öğretmenin karnına çarptı. Sınıftaki sessizlik yeniden kahkahalarla bölünmüştü. İlkay ikinci kez utanmış ama umursamaz görünmeye çalışarak yerine geçmişti. Öğretmenleri sordu. "İlkaycığım, az önce duyduklarım doğru mu? Okul meclis başkanlığına aday olacaksın, öyle mi?" "Evet öğretmenim, benim başkan olmama karşı olanlara karşı olmak için," diye cevapladı. Gökçe öğretmen gülümsedi. "İlkaycığım, karşı olmak için değil de seçimi renklendirmek, okulun ve arkadaşlarım adına güzellikler yapabilmek için desen daha doğru olmaz mıydı?" İlkay daha fazla öğretmenine karşı gelmek istemiyordu. Sustu. Zaten neden başkan adayı olduğunu da bilmiyordu. Bir anlık sinirli ağzından kaçmıştı. Gerçi Ayşin ve Selim mutluydular. "İlkay başaracağız, biz kazanacağız" deyip duruyorlardı. Böyle yaparak onun hem daha çok telaşlanmasına hem de kızmasına neden oluyorlardı. Gökçe öğretmen, "İlkaycığım, seçimde sana başarılar diliyorum. Başkan adayı olmak yetmez, çalışmalısın. Bunu biliyorsun değil mi?" diye sordu. Öğretmenin bu sorusu karşısında İlkay ayağa kalktı. "Evet öğretmenim, çalışmak nedir ki? Ben doğuştan çalışkanım zaten. Bu işler benim için çocuk oyuncağı," dedi alaycı alaycı Melike'ye bakarak. Gökçe öğretmen, "Haydi bakalım o zaman, başarılar her ikinize de," dedi ve derse başladı. Melike, İlkay'ın başkan adayı olmasına hem şaşırmış hem de sevinmişti. Artık seçim Melike ve arkadaşları için daha heyecanlı ve eğlenceli bir hal almıştı. İlkay ve karşıtlar grubu içinse seçimlere katılmak farklı bir anlam ifade ediyordu. Onların çalışmaktan anladığı Melike'yi zor durumda bırakmak, onların seçimlere katılmalarını engellemekti. Bu amaçla gölge gibi Melike ve arkadaşlarını takip ediyorlardı. Melike ise seçimlere odaklanmıştı. Esra ve Ayça ile planladıkları gibi önce kendisini tüm okula tanıtmalıydı. Bunun için teneffüslerde sınıf ziyaretleri yapıyordu. Kendisini tanıtıyor, ardından da yapmak istediklerini, hayallerini herkese paylaşıyordu. Küçük sınıflardaki öğrencilere yardımcı oluyor, derslerinde yardım talep edenlerle ilgileneceklerini anlatıyorlardı. Yine bir gün Melike ve arkadaşları birinci sınıfa uğramış, "Bana yardım eder misin ablacığım?" diyen küçük Ali'nin yardımına koşmuştu. Ali yazma konusunda pek başarılı değildi ama çok azimliydi. Melike ve Ali çalışmaya başladılar. Melike satır başına bir harfi özenerek yazıyor, Ali de Melike kadar güzel yazmaya çalışarak yazısını düzeltmeye gayret ediyordu.
İlkay ise kapı kenarında gizlice Melike'nin işini bitirip sınıftan çıkmasını bekliyordu. Melike Ali'ye sarılarak veda etti. Aliciğim, böyle çalışmaya devam edersen başarılı olabileceğine eminim. Görüşürüz dedi. Ali de tamam ablacığım görüşürüz dedi ve ona sarıldı. Ayrıldılar. Melike sınıftan uzaklaşınca İlkay Ali'nin yanına yaklaştı. Sen ne saf bir çocuksun dedi. Ali şaşırmıştı. Niye böyle düşünüyorsun? İlkay, niye olacak? Teneffüste ders çalışmak da neyin nesi arkadaşım? Oyun oyna. O sadece seçimlerde başarılı olabilmek için bunları yapıyor. Yoksa yüzüne bile bakmaz, emin ol. Ali çok üzülmüştü. Amacına ulaştığını düşündü. Tam sınıftan çıkacaktı ki Ali'nin sınıf öğretmeni sınıfa girdi. İlkay şaşkın bir vaziyette ortada kala kalmıştı. Öğretmen, hayırdır yavrum, burada ne yapıyorsun diye sorunca ne söyleyeceğini bilemedi. Şey öğretmenim, Ali ile konuşuyordum, zili duymamışım, affedersiniz dedi ve hızlı sınıfa koştu. Sınıf kapısı kapalıydı. Derse başlamış olmalıydılar. Cesaretini topladı, kapıyı çaldı ve içeri girdi. Gökçe öğretmen, nerede kaldın İlkay diye sorunca az önceki duruma düştü. İlkay şaşkın bir ifadeyle şey ben diye tekrarladı. Sınıftakiler kıkırdamaya başlayınca Gökçe öğretmen İlkay'ın daha fazla sıkılmasını engellemek istedi. Tamam oğlum, yerine geç. Ancak bir daha derse geç kalma dedi. İlkay işleri eline yüzüne bulaştırmıştı. Melike'yi zor durumda bırakayım derken kendisi zor durumda kalmıştı. Melike ve arkadaşları İlkay'ın yaptığı her şeyin farkındaydılar. Ancak seyretmekle yetiniyorlardı. İlkay bu tür oyunlarla başarıya ulaşamaz diye düşünüyorlardı. Ertesi gün İlkay bir kez daha kendi kazdığı kuyuya düşünce Melike ile uğraşmaktan vazgeçti. Ne mi oldu? Ali ve arkadaşları Melike'lerin evine yakınken İlkay'ın yanına geldiler. Biz Melike ablamızı seviyoruz. O da bizi okulun başından beri koruyup yardımcı oluyor. Bir daha onun hakkında kötü konuşursan dediler. İlkay sinirlendi. Ali'nin sözünü yarıda keserek "Ee, konuşursam ne olurmuş ufaklık?" diye sordu. Ali, seni öğretmenimize söyleriz dedi. İlkay bir daha Ali'nin öğretmeniyle olumsuz bir şekilde karşılaşmak istemiyordu. Ayşin ve Selim önce göz göze geldiler. Ardından Ayşin İlkay'a yaklaşıp "Biliyor musun, her duruma karşı olmak eğlenceliydi. Ama birilerini zor duruma sokmaya çalışmak hiç eğlenceli değil" dedi. Selim de Ayşin'le aynı fikirdeydi. İlkay düşünceli bir şekilde yere bakarak "Haklısınız arkadaşlar. Farkındaysanız kötülük yapmak bize göre değil. Zaten beceremedik de" deyince Ayşin ve Selim katıla katıla gülmeye başladılar.
İlkay da onlarla beraber güldü. İyisi mi biz bu karşıtlar grubu olmaya devam edelim ama kötüler grubu olmaktan vazgeçelim dedi. Ayşin ve Selim bu konuda İlkay'a katıldıklarını söylediler. Gülerek yollarına devam ettiler. Günler çok hızlı geçiyordu. Başkanlık seçiminin yapılmasına sadece iki gün kalmıştı. İlkay hiçbir çalışma içinde değildi. Ben propaganda yapmaya karşıyım deyip boş boş geziniyordu. Melike ise tam tersi odasında oturmuş yarın yapacağı konuşmanın hazırlıklarını yapıyordu. Ancak dışarıda oyun oynayan çocukların sesinden bir türlü kafasını toplayamıyordu. Melikelerin evinin yanında çocuk parkı mı var diye düşünüyor olmalısınız. Ama çocukların oynadıkları yer eski, terk edilmiş ve ahşap bir evdi. Biraz ötede bir çocuk parkı olmasına rağmen çocuklar burada oynamayı tercih ediyorlardı. Melike de evlerinin hemen yanında bulunan bu ahşap evde oynamayı çok severdi. Ancak Melike ilk kez burada oynayanlardan böyle rahatsız oluyordu. Ayrıca eski evin bahçesinden gelen ses tıpkı İlkay'ın sesine benziyordu. Üf! Onunla okulda uğraştım yetmiyormuş gibi burada da mı buldu beni? Diye söylenerek balkona çıktı. İlkay, Melike'nin balkona çıktığını gördü. Melike, sen de gel oynayalım. Evde oturup ders çalışacağıma gel eğlenelim. Bak herkese bu güzelliği yapmam dedi ve kahkahayla güldü. Melike umursamaz davranarak ben sizin kadar oyuna vakit bulamıyorum. Mühim işlerim var. Yarınki seçim için konuşmamı hazırlıyorum. Ayrıca bence o evin içinde bu kadar koşturmayın. Oynarken de dikkatli olun. Ev çok eski, sizse çok irisiniz. Maazallah üzerinize çöker. Bakın bu bilgiyi herkese vermem. Bu güzelliği herkese yapmam dedi ve içeri girdi. Daha fazla onları duymamak için mutfaktaki ecza dolabından pamuk aldı ve kulaklarını tıkadı. Ardından yapacak olduğu konuşmanın provası için aynanın karşısına geçti. Melike kendini konuşmasına kaptırdığı sırada inanılmaz şiddette bir yağmur başlamıştı. Çocuklar çığlık çığlığa yağmurdan kaçabilmek için ahşap evin içine sığındılar. Ancak hava o kadar kötüleşmişti ki yağmurun yanında çok korkutucu şimşekler çakıyordu. Melike konuşmasının provasını yaparken, başkan seçilirsem teneffüs saatlerinin uzatılması için gereken çalışmayı yapacağım dedi. Alkışlandığını hayal etti. Sağ olun, sağ olun diyerek kendi etrafına dönüp sevenlerini selamladığını düşünüyordu ki havanın ne kadar kötüleştiğini gördü. Aman Allah'ım, hava nasıl da Hava nasıl da bir anda bozdu. İnanmıyorum. Ahşap evde oynayan arkadaşlarım ne yaptı acaba? Dedi kendi kendine ve odasının penceresine doğru yürüdü. Pencereden dışarı baktı. Gözlerini ovaladı. Koluna bir çimdik attı ama değişen bir şey yoktu. Gördükleri rüya değildi. Anne, anne, ahşap ev yanıyor diye çığlık çığlığa bağırdı. Ancak annesinin evde olmadığını anlayınca koşarak telefona sarıldı. yüz on itfaiyeyi aradı. Telefonu açan bayan adresi isteyince kolaylıkla adresi verdi Melike. Çünkü evinin adresini, annesinin ve babasının telefon numarasını okula başladığı gün öğretmeni ezberlemesini istemişti.
Bugün öğrendiği bilgiler işine yaramıştı. Belki de bu bilgiler sayesinde hayat kurtaracaktı. Bu düşünceler içinde koşarak ahşap evin bahçesine gitti. Giderken komşularını çağırdı. Maalesef korktuğu olmuştu. Arkadaşları İlkay, Ayşin ve Selim içeride kalmışlardı. Korkudan dışarı çıkamıyorlardı. Melike bağırdı. Arkadaşlar korkmayın, itfaiyeyi aradım. Şimdi gelip kurtaracaklar sizi. Melike arkadaşlarıyla konuşurken çocukların aileleri de bahçeye gelmişti. Tam bu esnada itfaiye arabası sireni duyulmaya başladı. İtfaiye görevlileri yangının şiddetini su fışkırarak azalttıktan sonra ahşap evin üst katına merdiven uzatıp mahsur kalan çocukları kurtardılar. Aileleri sağlıklı bir şekilde kurtulan çocuklarına sarıldılar. Melike derin bir oh çektikten sonra arkadaşlarının yanına gitti. Arkadaşlar, beni çok korkuttunuz, İyi misiniz diye sordu. İlkay annesine dönerek, anneciğim Melike olmasaydı kurtulamazdık. Yangını görüp itfaiyeye o haber vermiş dedi. İlkay'ın annesi, Melikeciğim sana minnettarım. Eğer akıllılık edip itfaiyeyi aramasaydın şu an zor zamanlar geçiriyor olurduk. Melike'nin annesi de koşarak ahşap evin önüne gelmişti. İtfaiyeye haber veren kişinin Melike olduğunu öğrenince çok ama çok mutlu oldu. Kızına sarıldı. Kahraman kızım benim, akıllı kızım dedi. Melike diğer arkadaşlarına da geçmiş olsun dedi. Ayşin hala olayın şokundaydı. Ağlıyordu. Ancak Melike'nin geçmiş olsun dediğini duyunca başını kaldırıp ona sarıldı. Sağ ol, bu yaptığın iyiliği hiç unutmayacağım. Melike, ama ben herkesin yapması gerekeni yaptım. Teşekkür etmene gerek yok arkadaşım. Siz yeter ki iyi olun, sağlıklı olun dedi ve tekrar Ayşin'e sarıldı. İlkay arkadaşları ve aileleri evlerine gittiler. Çakan şimşeklerin etkisiyle çıkan yangın, Melike'nin bilinçli tavrıyla kazasız belasız atlatılmıştı. Melike eve döndüğünde annesi onu tekrar tekrar tebrik etti. Olanları Özgür Bey'e anlattı. Özgür Bey, ben boşuna mı kızıma üç isim verdim dedi. Bakın üç kişinin yapacağı işi tek başına yapıyor. İyi bir öğrenci, yardımsever ve bilinçli. Daha ne olsun dedi ve Melike'yi kucağına alıp tebrik etti. Sevgi dolu bir öpücük kondurdu yanağına. Melike aldığı tebrikten dolayı mutluydu ama yarın yapacağı konuşmayı tamamlayamamıştı. Koşarak odasına gitti. Yarım kalan konuşmayı tamamladı. Ardından ailece akşam yemeklerini yediler. Annesi ve babası Melike'yi rahatlatmak ve ona moral vermek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Annesi, canım kızım yarın konuşmanı yaptığında biz de tam karşında olacağız dedi. Özgür Bey, ama senden istediğim bu seçimin sonucunu fazla abartmaman.
Seçilirsen çok sevinmemeli, seçilmezsen de çok üzülmemelisin. Bunun okul hayatını renklendiren bir çalışma olduğunu unutmamalısın, dedi. Melike, ben çok şanslı bir çocuğum diye düşündü. Yerinden kalktı ve önce annesine, sonra da babasına tüm gücüyle sarıldı. Sizi seviyorum. Bana yol gösteren ve hep yanımda olan böyle bir ailem olduktan sonra her şeyi başarabilirim, dedi. Biraz televizyon izledikten sonra yattı. Güzel bir uykunun ardından heyecan dolu bir sabaha uyandı. Bugün konuşma yapacaktı. Önceki gün hiç heyecanlı değildi ama konuşma zamanı yaklaştıkça heyecanı artıyordu. Annesi evden ayrılırken ona heyecanlanma, başaracağına eminim. Ayrıca konuşma yaparken ben de yanında olacağım dedi. Melike, canım annem sağ ol, merak etme, senin titrek tırtılın bunun da üstesinden gelecek dedi. Melike sınıfa girdiğinde bir gariplik olduğunu sezdi. Herkes garip garip Melike'ye bakıyordu. Sırasına doğru giderken daha da garip bir şey oldu. İlkay ve karşıtlar grubundakiler yolunu kesti. İlkay, günaydın Melike, bir isteğin var mı diye sordu. Melike şaşkın şaşkın, hayır da hayırdır diye sordu. Hayır tabii, hayır. Senin gibi bir kahramanla ancak hayırlı şeyler konuşulur dedi. Hayır kelimesini bolca kullandıkları bu cümleler karşısında gülümsediler. Melike, ben kahraman falan değilim. İnsanlık görevimi yaptım. Bunu okulda öğrendiğim bilgilere borçluyum diyerek yerine geçti. Melike kırk yıl düşünse İlkay'ın onunla böyle konuşacağı aklına gelmezdi. Sınıftaki sessizlik ise aklına gelmeyen başka ilginç olayların habercisi miydi acaba bilemiyordu. Merakla öğretmeninin gelmesini bekledi. Nihayet Gökçe öğretmen gelmişti. Yoklamayı aldı, Melike'nin yanına gitti. Melikeciğim, İlkay yaptıklarını anlattı. Arkadaşlarını büyük bir tehlikeden kurtarmışsın dedi. Melike, ama bu güzel olayda okulumun ve sizin de payınız var öğretmenim. Eğer itfaiyenin numarasını öğrenmeseydim ve siz bana ev adresimi ezberlememin önemini kavratmasaydınız, ben de şaşkın şaşkın annemi bulmaya çalışacaktım. Bilinçsizce oradan oraya koşacak zaman kaybedecektim. Gökçe öğretmen, teşekkür ederim Melikeciğim. Senin gibi her şeyin farkında olan bir öğrencim olduğu için çok mutluyum. Seninle gurur duyuyorum. Sen bizim minik kahramanımızsın dedi. O böyle söylerken tüm sınıf kahraman Melike diye tezahürat etmeye başladı. İlkay parmak kaldırarak sözü hakkı istedi. Öğretmenim, ben seçimlerde aday olmak istemiyorum. Geri çekilme kararı aldım dedi. Öğretmenleri şaşırmıştı. İlkaycığım, neden böyle bir karar aldın? İlkay, aslında ben sırf Melike'yi zor duruma sokabilmek için başkan adayı olmuştum. Ama dün yaşadıklarımdan sonra Melike'nin sınıfımızdan tek aday olarak seçimlere katılması gerektiğine karar verdik. Sınıftaki arkadaşlarımla da konuştum. Sınıfça Melike'yi destekleyeceğiz dedi. Sınıftan büyük bir alkış koptu. Öğretmenleri Gökçe Hanım da bu durumdan çok memnundu. Sınıfın bir konuda böyle birliktelik göstermesinden hoşlanmıştı.
Melike'ye başarılar diledi ve teneffüse çıktılar. Bu teneffüs konuşmalar yapılacaktı. Melike çok heyecanlıydı. Sınıf arkadaşları ona tezahüratlarla konuşma yapacağı yere kadar eşlik ettiler. Bu destek Melike'nin heyecanını gidermişti. İsmi okunduğunda kendine güvenerek mikrofonu eline aldı ve konuşmasını yaptı. Gerçekten çok başarılı bir konuşma yapmıştı. Konuşmasını bitirdiğinde annesinin de onu gözyaşları içinde alkışladığını fark etti. Çok mutluydu. Melike, artık seçilip seçilmemenin bir önemi kalmadı dedi kendi kendine. Kürsüden indi ve diğer adayların konuşmalarını dinledi. Konuşmaların ardından seçim yapıldı. Oylar toparlandı. Görevli öğretmenler tarafından sayıldı. Melike en yakın rakibinden altmış oy daha fazla alarak okul meclis başkanı olmuştu. Bu haber Melike'yi, arkadaşlarını ve ailesini çok mutlu etti. Belki inanmayacaksınız ama Melike'yi ilk tebrik edenler İlkay ve Karşıtlar grubu oldu. Evet arkadaşlar, kitabımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki okuyacağımız kitapta tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.